Arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet, Muhammet Mustafa'nın okulda yaptığı etkinlikleri bakıyoruz. O ne? Maceranın kırmızı saçlısı, saçları. Heh. Diğeri havalı çizgiler.
Çok
Tamam. Başka ne yapmışsın?
Eş.
Oo, güzel. Onu da geç.
Aç. Bir. Bir.
Evet, bir çizmişsin. Ondan sonra
Bulut.
bulut, yağmurlu bulut. Makas kesim çalışması.
Dinozor.
Dinozor, evet. Çizgi çalışması. Düzgün göstermiyorsun hiç. Heh. Tamam, geç. Okulundaki ilk haftayı tamamladım. Boya yapmışsın. Nasıl bir <laughs> boya bu? Tamam, geç.
Labubu.
Aa, evet, böyle bir şey var, bir de bakayım. Geç.
Labubu.
Oo, bu çok güzelmiş. Tamam, geç.
Merhaba. <laughs>
Tamam, geç hadi. Diğerlerine. Bu ne? İlk çizgi çalışması. Çalışma, evet. Bunu şöyle tut. Okulumu çok seviyorum. Tamam, geç. İlk makas çalışmam. Şöyle bir şey. Bırak şuraya. Şuradan şuradan. Onu bırak. Onu en son. Bu ne? Çizgi çalışmam. Göster bakayım. Evet. İstanbul'un kurtuluşu.
<coughs> Çok güzel.
<laughs> Güzel bir şey bu. Beğendim bunu.
Selamun aleyküm.
Bir de güzel bir renk seçsen, güzel boyasan. Burada ne var? Panda.
Panda. Değiştirelim.
Burada da şöyle bir şey var.
Cuma.
Yusuf ve dedesi büyüklere saygı, Cuma'ya camiye gidiyorlar.
Cuma.
Ondan sonra burada ne var?
Ayı.
Burada ayı yok, <laughs> aslan var. Ondan sonra burada, evet, burada çizgi çalışması var. Ve Muhammed çok güzel boyamış bunları bence. Ben çok beğendim bunları. Ondan sonra en son ödevi.
Bir tane daha var, bir.
Bunlar hepsi ödeviydi. Birlerin üstünden geçmiş.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım.
Tintine bas. Like atmayı. Görüşürüz.
Hadi bye.
Bay bay.